Selam arkadaşlar. 9. sınıf fizik kazanım kavrama 8 nolu testini çözeceğiz. Hareket ve kuvvet konusunda bir testimiz. Birinci soru. Doğrusal bir yolda durgun halden harekete başlayan bir araç 5 saniyede hızını 100 metre bölü saniyeye çıkarıyor. Buna göre aracın ivmesinin büyüklüğü kaçtır diye soruyor. İvme bağıntımızı yazarsak hızdaki fark bölü zamandır. Hızdaki fark 100, zaman ise 5. 100 bölü 5'ten 20 metre bölü saniye kare olarak birim zamandaki hızlanma miktarını yani ivmesini bulmuş oluruz. İkinci soru. İlk hızı 3 metre bölü saniye olan aracın ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 5. saniye sonunda hızı kaç metre bölü saniye olur diye soruyor. İlk 2 saniye sabit 6 metre bölü saniye karelik ivme ile daha sonraki saniyelerde 5. saniye kadar eksi 2 metre bölü saniye karelik ivme ile sabit ivme ile yavaşlamış ikinci durumda. Burada 2 kere 6 12 metre bölü saniye hızında artış var. Aşağı tarafa bakacak olursak 2'den 5'e 3 saniye, 3 ile 2'yi eksi 2'yi çarparsak eksi 6 metre bölü saniyede hızı yavaşlamış. 12 artmış, 6 azalmış. Sonuçta 6 artmış olur. İlk hızı da 3'tü. 3 ile de hız artışını ekleyecek olursak 3 ile 6'yı toplarsak 9 metre bölü saniye olur. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü sorumuz. Aşağıdaki olayların hangisinde temas gerektirmeyen bir kuvvet etkindir? Rüzgarın yaprağı savurmasında hava temas eder. Elmanın dalından yere düşmesinde kütle çekimi temas gerektirmez. Diğerleri zaten yine temas gerektiren kuvvetlerdir. Geçiyoruz. Bursa yani cevabımız. İvme ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Birim zamandaki hız değişimidir, doğru. Metre bölü saniye karedir birimi, doğru. Vektöreldir, evet vektörel. Üçü de doğru. Bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın ivme zaman grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat edersek hızdaki fark, ivmeyi nasıl buluyorduk? Hızdaki fark bölü zamandan. Hızdaki fark 6 eksi 2'den 4, zaman da 2. 4 bölü 2'den 2 metre bölü saniye karelik düzgün bir ivmesi var. Cevabımız 2 saniye süresinde olduğu için Ceyhan olur. Altıncı soru. Cümlesindeki boşluk aşağıdakilerin hangisiyle tamamlanırsa fizik bilimine göre doğru olur? Bazı atomların çekirdeklerindeki kararsızlığı meydana getiren ve menzili çok kısa olan kuvvetlere zayıf nükleer kuvvet denir. Örneğin uranyum gibi radyoaktif elementleri parçalanmadan öncesi o iki elementi bir arada tutan kuvvete zayıf nükleer kuvvet deriz. Yedinci sorumuz. Aşağıda verilen kuvvetlerin hangilerinin menzili sonsuzdur? Kütle çekiminin menzili sonsuzdur. Var. Zayıf nükleer kuvvet sadece çekirdek içerisinde bir kuvvettir. Menzili çok kısadır. Elektromanyetik kuvvetin de menzili fazladır. 1 ve 3 diyoruz.
Dünyanın yörüngesindeki haberleşme uydularına etki eden kuvvet aşağıdakilerden hangisidir diyor. Kütle çekimidir arkadaşlar bu kuvvet. 9. soru. Aşağıda kuvvetlerin etkisiyle ilgili olayların hangileri temas gerektirmez? Bir aracın diğerini çekmesi temas gerektirir. Saça sürtünen taran kağıt parçalarını çekmesi elektromanyetik kuvvettir. Temas gerektirmez. Dünya ve güneşin birbirini çekmesi kütle çekimidir. Yine temas gerektirmeyendir. 2 ve 3 diyoruz Edirne. 10. soru. Kuvvetle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Birimi Newton'dur. Doğru. Dinamometre ile ölçülür. Evet. Temeldir. Hayır. Türetilmiş bir büyüklüktür. Kuvvet sembolü F'dir. Evet. Vektöreldir. Evet. Cevabımız Ceyhan. Kuvvetle ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Çekme ve itme olarak hissedilebilir. Evet. Dinamometre ile ölçülür. Evet. Cisimlerin hareketinde ve şeklinde değişiklik yapabilir. Evet. Üçü de doğru. Son sorumuz. Aşağıdaki olaylardan hangisinde diğerlerinden farklı bir temel kuvvet etkindir demiş. Uyduların belirli bir yönde dolanması kütle çekimi. Okyanusların gelgit bu da kütle çekimi. Elektronların çekirdek etrafında bu elektromanyetiktir arkadaşlar. Gezegenlerin güneş etrafında bu da kütle çekimi. Yüksekten bırakılan cismin yere düşmesi de yine kütle çekimidir. Cevabımız Ceyhan.